Merhabalar arkadaşlar, ben Gül, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, video çekmeyeli yine biraz, yani çekmeyeli biraz zaman oldu, ara verdik gibi oldu. Ee, aslında iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bu videoda değil de bir dahaki videoda e, Yusuf Ziyalar'ın işte büyük oğlumun okulundaki bu e, korona testi sistemi değişti. Yani daha doğrusu korona testinin türü değişti. E, biz şey yapıyorduk, tükrükten veriyorduk. Yani sabah böyle bir tüpe tükrüğünü e, işte koyup e, üzerine işte barkodlayıp te, okula teslim ediyorduk. O da laboratuvara gidiyordu. Daha sonra işte akşamında e, veya ertesi gün e, bize sonucu geliyordu. Şimdi başka bir sisteme geçtiler. Onu başka bir videoda anlatmayı düşünüyorum. Bugün de neyden bahsedeceğim? E, buradaki sağlık sistemi. Yani tabii ki ben sağlık sistemini hani yedi ay oldu. Ne kadarını gözlemleyebildim? Gözlemleyebildiğim kadarını e, ve kayıt falan o şeylerden bahsetmek istiyorum. E, buraya geldiğimizde bizim evin yakınında hemen üç yüz metre ilerisinde bir e, şey sağlık ocağı gibi düşünün. Yani sağlık ocağı gibi yerlere kayıt olmanız gerekiyor. Bize yakın iki tane vardı. Birisi böyle bir kilometre uzağımızda, birisi üç yüz metre uzağımızda. E, ama hani e, üç yüz metre uzağımızdakini seçmek zorunda değiliz. Onun biz internetten yorumlarını da okuduk. Biraz böyle şeydi, çok olumlu değildi ama bir kilometre uzağımızdakinden yorumlar daha güzeldi. O yüzden oraya gittik. Online da formları doldurabiliyorsunuz ama biz e, gidip oradan formları aldık. E, elimizde doldurduk. Benim için, eşim için, çocuklar için ayrı ayrı. Çocukların ben aşı kartlarını da yanımda getirmiştim. E, orada sorulan şeyleri, yani oldukları aşıları İngilizcesine de çevirerek doldurmaya çalıştım. Ama e, yine de e, bizim aşı kartlarımızda doktorumuz şey yapıştırmıştı. Böyle e, barkodlarını yapıştırmıştı. Aşıların isimleri de gözüküyor. Yine onun da fotokopisini çekip onu da içine koydum. Yani dosyanın üzerine koydum. E, daha sonra da bize e, oradaki görevli, kapıdaki görevli bayana teslim ettik biz. Sağlık ocağının kapısındaki, yani sağlık ocağı gibi düşünelim. E, ondan sonra işte kayıt olduğumuza dair mesaj geldi. Benim ve büyük oğlumun kaydı olmuştu. İşte doktorumuzun da ismi Faysal e, bir şeydi. Sanırım İranlı bir doktor. Soyadından öyle algıladım ben. Doktoru daha göremedik tabii ki. Bu koronadan dolayı zaten hani böyle çok zor, hani çok sık, nasıl diyeyim, çok elzem olmadığı sürece e, yüz yüze bir muayene olmuyormuş. Ancak hani telefonda önce bir e, böyle bir konuşuluyor. Hani gerekli görülürse doktor çağrılıyormuş. Çok şükür bizim de öyle bir şeye ihtiyacımız olmadı. Ama işte küçük oğlumda eşimin kaydı olmamıştı. Ee, yani formları teslim ettik ama niye olmadı, nasıl oldu algılayamadım. Neyse sonra e, tekrardan gittik, söyledik bunu. Hani çünkü bana, bana mesaj geliyor mesela, bilgilendirme mesajı sürekli. Büyük oğluma da geliyor ama küçük oğlumla, hadi onun telefonu zaten yok da yani kayıtlı değil. E, eşime gelmiyordu. Neyse onu da hallettik. Onların da kaydını tekrar yeniledik. Bir sıkıntı çıkmış, anlamadım. Sistemsel de bir şey olabilir.
Sonra bir de bana mesela şey geldi, e, işte e, rutin muayeneye gelmek ister misiniz? İşte son beş yılda herhangi bir İngiltere'de herhangi bir sağlık ocağında işte bu kan sayımınız, e, kilonuz, işte kolesterolünüz, e, ne bileyim tansiyonunuz falan bu tip bir inceleme e, yapılmadıysa e, lütfen gelip muayene olun diye. Ben de işte ne zamandı bu Kasım ayı falan gibiydi, bir tereddüt ettim. E, vakalar da işte yükseliyor gibiydi. Ama sonra gitmeyi tercih ettim. Çünkü sonradan tekrardan ne zaman bana tekrar böyle bir şans tanınacak onu da bilmiyorum. Hani bunu, bu hakkımı yitirmek istemedim. E, işte muayene günü gittim. E, zaten şey e, yani doktor değil oradaki hemşire e, ilgileniyor bu tip şeyle. İşte kan sayımı yapıldı, tansiyonum ölçüldü, kilom, boyum, e, başka bir takım sorular sordular. İşte genetik rahatsızlığım var mı falan gibi. Daha sonrasında da e, bir hafta ya da on gün içerisinde e, size dönüş yapılacak dediler. Telefonla da olabilir, mesaj da atılabilir, mail de gönderilebilir dediler. O kadar sürmedi bile. Birkaç gün içerisinde mail olarak bana e, yani şeyi gelmişti e, mesajı. İşte orada her şeyin normal olduğu. Mesela şöyle demiş, işte bir aralık vermiş. Kolesterolünüz şu aralığa düşüyor. İşte bu gösteriyor ki e, siz on yıl içerisinde böyle e, kolesterolle ilgili herhangi bir hastalığa olma riskiniz yüzde iki. E, ve daha sonra işte e, başka bir şey şu aralığa düşüyor. E, işte kalp damar rahatsızlığı olma riskiniz yüzde bir. Yani benimkiler hep düşük çıkmıştı. Şekerimde falan da çok şükür bir sorun çıkmamıştı. Ee, ama mesela böyle e, kolesterolün, kolesterolün bir tık e, şey olmuş. Yani diğerine göre daha yüksek kaldığı için mesela ona öneriler e, veren bir siteye yönlendirmiş. Yani e, Gov U K'de böyle yani devlet devletin e, sağlıkla ilgili bir sitesinde e, orada işte şey şunu yiyin, bunu yapın, işte egzersiz yapın falan gibi böyle çok güzel öneriler. E, öyle bir siteye yönlendiren bir link koymuşlardı mesajın altına. Ee, bu şekilde hani gittiğimde de her şey gayet olumlu geçti. Herkes gayet yardımcıydı. Ee, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani sanki zaten hani ben burada yaşıyormuşum ya da buranın vatandaşıymışım gibi. İşimi kolayca halledip çıktım. Ee, benim hani hastane nasıl olur işte şeyi biliyorum, direkt hastaneye gidemiyorsunuz. Önce işte e, bu sağlık ocağındaki doktorun görmesi lazım. O uygun görürse sizi sevk etmesi lazım. Ha, çok şükür öyle bir şeye gerek kalmadı. Olursa da ne olur o zaman düşünürüz diyormuşum. Ee, bir de şöyle bir şey oldu. Büyük oğlumun şurasında böyle burnunun alt kısmında alerjik böyle bir hani nasıl söyleyeyim su toplar gibi böyle kırmızı lekeler oluşmuştu. Ee, burada şey de yapabiliyor. Eczacıya da yani eczacı da böyle ilaç önerebiliyor. Her ilacı satın alamıyorsunuz. Hani nasıl Türkiye'de antibiyotikleri de biz gidip direkt satın alamıyoruz ya. Ama hani o tip şeyleri eczacının yetkisi var, söyleyebiliyor ee, ve siz de satın alabiliyorsunuz. O da mesela orasını ona göstermiştik. Hani doktora gitmedik onun için. Ee, o da mesela bir krem önermişti bize. İşte bir hafta kullanmamızı söylemişti. Hakikaten de kremi kullandık bir hafta sonra, hatta bir hafta bile sürmeden Sonucunu aldık bile. Ee, bu şekilde şu ana kadar ki hani sağlık sistemiyle ilgili tecrübemiz. Ha şöyle bir şey daha oldu. Ee, büyük oğlumun e, Year nine'da bu sene işte okulları gezip aynı bizim sekizinci sınıfta ve birinci sınıfta hani bir aşı takvimimizde olan aşılar var. Nasıl okullara gelip vuruyorlardı öğrencilere. Burada da normalde okulları gezip vurulması gerekiyormuş ama tabii bu koronadan dolayı e, belli merkezlere randevu almanız gerekiyor. Biz biraz randevuyu e, zor aldık çünkü hani çok yoğunlarmış, düşüremedik falan. Hatta ben kaygılanmıştım, bize söylenen e, takvimi de geçmiştik. Acaba işte yaptırabilecek miyiz diye ama sonra döndüler. Çok yoğun oldukları için dönemediklerini söylediler. E, oğlum işte gittik, e, aşısını oldu. Oradaki hemşire hanımlar da çok insancıl, yani çok böyle yardımsever. Yani benim oğlum zaten korkmuyor da hatta bizden sonra bir e, çocuk, o da dokuzuncu sınıf öğrencisi, aşı oldu ama onun aşıya karşı böyle bir şey korkusu varmış. Onu yere yatırdılar. İşte böyle hani <laughs> ameliyata alır gibi oğlum diyor, biraz dalga geçiyor. İşte aşısını oldular. Ay şurana bir şey oldu mu, şöyle oldu mu, böyle oldu mu falan. Hani çok da ilgilendiler. Ee, mesela hatta şey de dedi bize hemşire hanım, burada kansere karşı bir şey, bir kanser, genel bir kanser aşısı mı acaba, onu tam hatırlamıyorum şimdi. Normalde geçen sene okulları dolaşıp vuruyorlarmış. Yine o da koronadan dolayı aksamış. Eğer dedi sizin oğlunuz olmadıysa dedi, mesela bu formu doldurup bize verirseniz biz olmayanları bu sene okulları tarayacağız. O zaman ona da yaparız tekrar dedi. Böyle bir bilgilendirme de de bulundu. Böyle burası bizim evimize çok yakın büyük bir park. Böyle yedi sekiz tane herhalde futbol sahası var. Bir de e, bisiklet parkurları var. Onlar da çok güzel. Bizimkiler arkadaşlarıyla oynuyordu. Onlar şimdi gitti. Böyle oynuyorlar.
Şimdi yan.
Burası da diğer kısmı parkın. Ve son olarak e, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca burayla ilgili merak ettiğiniz e, bir şeyler olursa sorarsanız ben de elimden geldiğince cevap vermeye, e, onunla ilgili videolar çekmeye çalışırım tabii ki. Hepinize güzel günler diliyorum.